Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz?
Ekonomi kötü. Kötü. Çok kötü.
Sorumlusu kim abi?
Yönetenler?
Oy verdim bu yönetenlere daha önce abi.
2003'te verdim. Ama 2008'de bizim Sinopluyum ben. Oranın deyimiyle cozuttular. 2003'ten 2008'e kadar çalmayı öğrendiler. Ondan sonra profesyonelce çalmaya başladılar. Ondan sonra da vermedim zaten.
Peki abi erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Şeylerin başı sağ olsun, cemaatlerinin başı öldü.
Aa İsmail Ağa, evet.
Mahmud Efendi'nin, müritlerinin başı sağ olsun.
Mahmut Efendim.
Onun bile cenazesinin üzerinden yürüyorlar hala. Neyse, sizin sorduğunuz soruya cevap vereyim. Cumhurbaşkanı seçimi olsa ki bu hariç hepsine. Bu hariç hepsine.
Neden abi bu hariç hepsi?
20 yıldan beri geldiğim, başladığımız noktadan daha kötüyüz. Daha başka cevap olabilir mi? Başladığımız yerden daha kötüyüz. 20 yıl geçmiş. Dolar 17 lira. 17.70 hatta. Euro 18 lira. Ev kiraları, ben iki telde oturuyorum. 3,5 milyar lira. 4250 lira asgari ücret var bu ülkede. Nasıl geçinecek insanlar? Ben geçinemiyorum. İkinci işi yapıyorum. Lokantada çalışıyorum. 48 yaşındayım. Ev kendimin. Eşim çalışıyor. Ben çalışıyorum. Eşim emekli. Bir tane çocuğum okuyor sadece. Evimi değiştirmeye kalktım. Küçük biraz evim. Sattığının fiyatı belli değil, alacağının fiyatı belli değil. Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı belli değil. Nereye gidecek bu işin sonu?
Neden bu hale geldik abi? Milli bir değerimiz kalmadı mı? Milli bir şeyimiz.
Milli değerimiz nedir bizim? Para. Paranın değeri var mı?
Para, para, para bir semboldür ya ülkenin tabii ki.
Paranın değeri var mı? Yok. Başka neyin değeri kaldı bu ülkede? Bir bayrağımız kaldı. Ona da dokunmazlar inşallah.
Elhamdülillah abi. İnşallah abi, elhamdülillah.
Bilmiyorum. Hayır yani insanları ötekileştiriyor, ötekileştiriyor buraya kadar işte HDP'liler teröristtir. İşte AK Partililer, MHP'liler vatansever, CHP'liler teröre destek veriyor. Ne kadar inanıyor insanlar buna acaba?
Teröre... Aynen abi.
Toplumda karşılığı ne?
Kutuplaştırma politikası mı yapıyorlar abi?
Ama yemiyorlar artık. Yemiyorlar. Söylüyorsun adama, hadi oradan diyor, hadi oradan diyor. Devlet Bahçeli almış başına gidiyor zaten. Dün konuşuyor, grubunda 20 kişi var. Bütün gruplara dikkat ediyorum. Yüzlerce insan dışarıdan izlemeye geliyor. Sadece kendi milletvekillerinden konuşuyor. Bir de böyle atıyor, tutuyor, ne bileyim ya sen madem HDP'yi sevmiyordun, Öcalan'ı sevmiyordun, sen kaldırdın Öcalan'ın idamını. Kime hesap soruyorsun? Dünkü şeyler bugün unutuldu. Tayyip Erdoğan Halice atıyordun, deterjanla yıkıyordun, çamaşır suyu döküyordun. Ne oldu? Nereye geldik? Şimdi almışsın koltuğunun altına, artık kim kimin koltuğunun altında o da belli değil de. Ama iyi konuşalım. Niye konuşalım? Yasa geliyor.
Daha konuşamayacağız. Sizi de susturacaklar.
Kesinlikle abi, bize susturma istiyorlar.
Ne olacak?
Allah havale ediyoruz abi.
Allah'a havale etmeyeceğim.
Bu mikrofon bir gün onlara da lazım olacak, biliyorsun değil mi abi?
İşte bak ne diyor? Ayarıyla oynadığın kantar bir gün seni de tartar.
Aynen, biz o hesaptan gidiyoruz abi.
İşte onu şimdi size tamamen yandaş gözüyle bakıyorlar. Niye eleştiriyorsunuz? Tabii ki eleştireceksiniz arkadaşlar. Toplum eleştirecek. Bakın şimdi ben bakıyorum buradan. Geçen gençler gülüyorlar. Neye gülüyorlar acaba? Ben konuşuyorum. Bana gülüyor aklınca. Gülün çocuklar, benim umurumda değil. 48 yaşımdayım. 12-13 sene daha yaşarım. Ülkenin yaş ortalaması 60. Sonra ne olacak? Benim çocuğum var. 17 yaşında kızım var benim. Okutmaya çalışıyorum. Devletin vermiş olduğu kitap bir şeye yaramıyor. Defter bir şeye yaramıyor. Yeniden alıyorsun. 2 yıldan beri 25-25-50 bin lira dershane parası veriyorum. Hani kapandıydı dershaneler, ne oldu? Ne oldu? FETÖ'nünkileri kapattılar, başkalarını açtırdılar. Ya bu böyle intikam almakla, hesaplaşmakla ülke bir yere gelmez. Bakın yürüyün buradan yukarı. Allah kimsenin çocuğuna acı vermesin. SMA hastası çocuklar dolu. Orada annesi ya da işte bir yakını durmuş başına bekliyor. Ne diyor? İşte atacağını 5 lira 10 lira paralarla benim. Bunu niye insanları insanlardan istesin? Devlet ne güne duruyor? Verdikleri otobanlara verdikleri paraları versinler bu çocuklara. Diyorum ki ama bakın oradaki çocuklar milletten toplamasın parayı. Devlet niye ödemiyor bu paraları? Her gün Çanakkale Köprüsü'nü ödüyorlar. 10 trilyon para. Her gün. Bedava olduğu gün 6 bin araç geçmiş. 35 bin araç garantisi var. Pardon, 42 bin araç. Otobanlar hakeza bakın bayramlarda insanlar köyüne gitmiyor. İstanbul'da okullar kapandı mı İstanbul boşalır. Lan nerede? 500 lira olmuş Sinop'un bileti. Kim gidecek? Ben gitmiyorum. Niye git? Niye? Ya git gel 1000 lira abi. Yok mu param? Var, Allah'ıma şükürler olsun. Benim durumum iyi. Ama bakın bu insanlar ben ikinci işi yapıyorum ha. Niye? Biraz daha rahat yaşamak için. Ne gerek var? Elin Japon'u, İngiliz'i gelip bizim ülkemizi geziyor. Bizim senede 2 tane dini bayramımız var. Köye gidemiyoruz. Ne olacak bu iş? Ondan sonra o ona sallıyor, o ona sallıyor. Bay Kemal, yok işte bir efendim terörist, hain. Kime göre hain? Neye göre hain? Sana göre haindir, bana göre değil. Ben CHP'liyim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni tutuyorum desem bana hain diyebilir misin? Bakın şu çocukların gözlerinin içindeki pırıltıya. Ekonomi Bakanı'nın gibi değil ama. Bak o çocukların geleceği satılıyor. Yazık, günah. Utansınlar, ülkeyi bu hale getirdiler. 20 yıl önce başlamışız sahilden koşmaya. Şu an denizin içindeyiz. Abi ileri gidecektik hani biz, ne oldu? Nereye gelecek bu işin sonu? Yazıklar olsun. Halen daha konuşuyorlar. Ona salla, buna salla. Akşam yat başka yalan. Sabah kalk başka yalan. 1 litre mazot 30 lira arkadaşım. Ben servis taşımacılığı yapıyorum. Arabam var benim. Zam yap. Ben de yaptım zam. 200 liraya çekiyordum. 400 yaptım. Al mazot 30 lira oldu. Dedim 600 lira verin, vermiyoruz. Çıkardım arabayı, yatıyor.
Kazanamıyorum. Ben niye 30 liraya alayım? Avrupa bizi kıskanıyor. Avrupa'da mazotun litresi şu euroymuş. Çarp euroyu 2 ile 34 liraymış. 3'ünden çarp 35 liraymış. Ya bırakın abi, adamın aldığı 3000 euroyu da o zaman çarpın 3'ten 35'ten. 15'ten çarp o zaman 45 milyar maaş alıyor adam senin paranla veyahut da 50 milyar. E sen hala kendini kandırıyorsun. Buna inananlara şaşıyorum. Ya adam seni kandırıyor, tam yalanın bin türlüsünü söylüyor. Ama sen nasıl inanıyorsun? Hiç mi beynin yok? Hiç hesap kitap bilmiyorsun. Yazıklar olsun. Ben hiçbir şey demiyorum. Bu gençlere yazık. Bakın bu çocukların geleceği, bu ülkenin geleceği satıldı. Erbakan Hoca dediniz demin. Erbakan Hoca dedi ki yıllar evvel yapmayın. Özelleştirmenin çok fazlası sıkıntıdır dedi. Dinlemediler. Erbakan Hoca olsa işte bunlara Temel Karamollaoğlu'na yazıklar olsun dermiş. Niye? Erbakan Hoca demedi mi?
Biz CHP ile hükümet kurarız.
Şu anki Cumhurbaşkanı'na hadi oradan diye. Onlardan ayrıldı. Milli görüşçüyüm dedi. Gömleğini çıkardı. Ne olduğu belli değil. İsrail'den ödül aldı. Niye aldı? Biz de soruyoruz. O zaman bize cevap versin ama fazla konuşan işte şurada 15-20 gün var. Yasaya geçirsin de daha konuşamayacağız. Ha ben susacağım mı susmayacağım. Atsın beni içeri, umurumda değil. Niye yani? Yazıktır ya. Ben çocukların gözlerine bakınca üzülüyorum. Bakın minibüsün indi binisi 6 lira olmuş. 5.25 olmuş. Adam günde iki kere binse 11 lira. Ayda 300 lira. Yani bilmiyorum ya. Üzülüyorum sadece. Başka.
Söyleyeyim mi?
Sorayım abi. Peki abi erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin? Var mı aklında bu düzeni değiştirebilir?
CHP'ye veririm tabii.
Millet İttifakı'nda kim cumhurbaşkanı olarak görmek istersin?
Ben Meral Hanım'ı görmek isterim. Evet, ben Meral.
Neden Meral Akşener?
Yani sonuçta şimdi bu memlekette bir erkek egemenliği var, tamam mı? Yani bütün devlet kurumlarına git, nereye gidersen git bir erkek egemenliği var, tamam mı? Ya bir kadın yönetsin yani. Bir kadın bir dokunsun yani. Bir kadın gelsin, bir kadın eli dokunsun yani. Ha, Meral
Başbakandır.
Akşener meclisteki o 600 milletvekilinden daha erkek bir kadındır, anladın mı? Hepsinden daha erkektir yani. Bana göre Meral Akşener tabii ki düzen değişirse o başbakan olmak istiyor. Ha, Cumhurbaşkanı eskisi gibi Cumhurbaşkanı olsun. Ha, milletin başı olsun, tamam mı? Bir ortak bir payda olsun yani. Şu an Sayın Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Çıkıyor bir kısmına ben şimdi AK Parti'ye oy vermiyorum diyor, teröristim. Hayır canım, sen benim milliyetçiyim, benim Türklüğümü sorgulayamazsın. Kimse sorgulayamaz yani. Ben sana oy verirken iyi, vermeyince kötü. Niye vereyim ki? Şu an mazot geçen sene arabanın deposu 350 liraya doluyordu. Şu an 1500 liraya doluyor. Neyini savunacağım ben seni? Ya biz uzaya çıkıyoruz, yok bilmem nereye gidiyoruz. Ya bana ne nereye gidiyoruz? Ben şu an kendi cebimdeki paraya bakıyorum. Bak şu an bir örnek göstermek istersem abi, şu an bir yanlış anlaşılma olur ama bak şöyle bir eşim orada cüzdanı gösterecektim işte. Şu kadar TL'yi şöyle 100 dolardan gösterecektim. Tamam mı? Bununla bunu kıyaslayacaksın ya. Bu kadar basit yani.
Bu kadar basit yani. Ekonomi yani gidip de Tabii yani bunu konuş yani o kadar hani ekonomi okumaya şeye falan gerek yok.
1800 TL.
Adam 100 birim parayla ne yapıyor? Sen 100 birim parayla ne yapıyorsun?
Alım gücü evet abi.
Alım gücü bu kadar basit. Yani o yüzden bu düzenin değişmesi lazım. İnsanların da kendi dini inancı ya neye inanıyorsa inansın. Şu memlekette şu an Atatürk'ü beğenmiyorlar. Laiklik olmasa şu an herkes birbirini kesecek. Tamam yok 5 mezhep, 10 mezhep, 1. Ya peygamberin mezhebi ne diyorsun? Kimse ya onun mezhebi yok. Yoksa şu an niye var? Değil mi? Şu an niye var o zaman abicim? Ama şu an laiklik olmasa herkes kendine göre bir şey yontuyor. Şu an mesela Almanya'da Almanya'nın mazisiyle Türkiye'nin mazisi aynı. Adamlar Birinci Dünya Savaşı'nda yerle bir olmuş, İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir olmuş. Şu an 20 küsur tane Avrupa ülkesine hükmediyor. Dünyanın süper gücü. Biz 1950'den beri sağcısın, solcusun, sağcısın, solcusun. Ortadan kim çıkmış? Şu anki siyasi İslam. Tamam mı? Hep aradan gelmişler. 2000 yılında da ele geçirdiler. Şu an 20 yıldır din Allah. Ya tamam Allah orada da Allah size kepçeyle veriyor da bana niye çay kaşığıyla veriyor? Aynı Allah değil mi? Ve de siz farklı bir dua mı ediyorsunuz? O zaman biz de edelim. Öyle değil mi? Ha, o zaman yani bu işin dinden bir alakası yok. İnsan olarak şu an belki şu an burada AK Partili biri olsa der ki insanlar bu kadar dolaşıyor. Ya kimin cebinde 1000 lira para var? Çıkarsın şurada. Kimin cebinde 1000 lira nakit para var? Hı? Hayır o da mevzu o değil. Mevzu o değil. Yani sen markete girdiğin zaman, mağazaya girdiğin zaman hiç tereddüt etmeden istediğin her şeyi alabiliyor musun? Alamıyorsun. Ekonomi bu. Bak benim kız kardeşim Almanya'da. Şu an bir uygulama çıkarmışlar. 9 euroya bir bilet alıyorsun. Orada
Birazdan abi gösterdi. Abi de var.
sigaranın paketi 8 euro değil mi? Sigaranın paketi 8 euro. Ulaşım kartı 9 euro. Almanya'ya dolaşıyorsun ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey. Ha? Al işte bak. Abi normalde AK Parti'yi savunması lazım ama onlar oradan geliyorlar ya hani.
Evet normalde biz de şaşırdık abi.
Normalde oradan savunması lazım ama savunmuyor. Bilmiyorum niye savunmadı.
9 euro Almanya'nın her tarafını dolaşabiliyorsun.
Bu gerçekleri konuşan Alman.
Bak, al. 9 euro değil mi? Ha, bunu alıyorsun, istediğin kadar dolaşabiliyorsun. Bu kadar basit. Burada bir basım 10 lira. Evet, tabii bu kadar basit yani.
Abi bırak bir kere basıyorsun, ikinci kez basmaya üşeniyorsun.
Bak şurada al işte. İstediğin yere gidebilirsin bundan ya. Böyle gidebilirsin ya. Yani o yüzden bunu ha, şu an mesela Venezuela'dan toprak kiralamışlar. Bak ben çiftçi çocuğum ha. Biz önceden şeker pancarı ekiyorduk. Biz 100 ton, 200 ton şeker pancarı veriyorduk.
Abi o da gitti, onu da sat.
Bunlar geldi, bize kota koydular. Dedi ki veremezsiniz. 10 ton vereceksiniz, 20 ton vereceksiniz. Yasakladılar, tamam mı? Ne oldu? Bütün her yeri kapattılar. Şu an şekerin kilosu 20 lira. Biz Sudan'da, Venezuela'da nerede toprak kiralayıp orada çiftçilik yapıyoruz. Ya böyle bir saçmalık var mı ya? Böyle bir saçmalık var mı? Ya senin petrolün fışkırmıyor ki Katar gibi, Suudi Arabistan gibi. Hani sen başka bir ülkede yatırım yap. Ya sen zaten bu ülkede zaten vergiyle bir şeyler topluyorsun. Onu da zaten bordrolu çalışan insandan topluyorsun. Bir kere buradaki vergi sisteminin değişmesi lazım, tamam mı?
Gidiyorum. Bir şeyi de unutma. Yalan. O Sudan'da bedava para dağıtıyorlar.
Ekmediler, tamam, ekmediler.
Ekmediler. Bir de kandırıyor milleti.
850 bin dönüm ekti, ekmediler biliyorum.
Yani şimdi <laughs>
Her şey yalan olduğu gibi o da yalan.
o da yalan.
Sen anlat sen. O anlat, güzel anlat.
Venezuela'da şu an toprak kiralıyorlar. Tamam mı? Yani orada çiftçilik yapıyor. Senin buradaki çiftçine ne olmuş?
Bizim arazilerimiz bitti abi.
He?
Bizim arazilerimiz bitti ya.
Ya niye var abicim, niye bilsin?
Ya var tabii ki var zaten. Millet ekemiyor ki.
Sen şimdi şu bak şu an marinaya gidelim.
Ekemiyor zaten, ekemiyor.
Adamın milyonluk yatı var.
Evet.
Mazotu vergisiz alıyor.
Yani.
Adam çiftçilik yapıyor. 30 liraya mazot alıyor.
Ülkeyi batırmışlar.
Böyle bir düzen nerede var?
Ülke 20 yıldır bitti. Hele hele bu son 2 yıldır tamamen bitirmişler yani. Yani şu an bizim ülkemiz verimli, bizim ülkemizin toprağı halen de bize yetiyor.
Bunlar geldiğinden beri bitti.
Türkiye gelenine yetiyor. Ama kimse ekemiyor, biçemiyor. Devlet yok, hükümet. Hani devlet var, hükümet yok. Hükümet insanlarını
Şahıs var. Şimdi sen
Kelimeni unutma.
samurmuş.
Bir dakika kelimeni unutma.
Evet. Evet.
Ekiyoruz. Bak buğdayı ekiyoruz %100'ü. Bizde %1'ini alıyor. %99'u ben ne yapayım sen ne yapacaksan.
Bizden alıyor, bizden alıyor. Bizi sömürmüş, halkını sömürmüş bu hükümet yani.
%1'ini bizden alıyor. Ama %99'u diyor ben ne yapayım ne yapıyorsan yap.
hala bunlara şu an %30, %40 arası oy çıkıyorsa insanların beyninde sorun var demektir yani.
Halen de AK Parti'ye destek verenler, AK Parti'den ziyade şu anki hükümetin gitmesi lazım.
Yani ne içiyorlar ben anlamıyorum yani.
Tamamen şeyiyle beraber.
Meclisin değişmesi lazım.
Ya değişmesi lazım. Bu hükümetin gitmesi lazım.
Ya meclisin değişmesi lazım ya. Mesela Devlet Bahçeli.
Bunlar değişmesi lazım.
Ya kim? Hepsinin değişmesi lazım abicim. Bu kadar basit yani ya. Abicim sen Almanya'dan geldin değil mi? Ne oldu? Merkel gitti, Almanya battı mı?
Kesinlikle.
He, battı mı?
O hem de savaş çıktı, hem de ne biçim.
Savaş çıktı, açlıktan ölüyordunuz değil mi orada?
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu? Ne değişti? Herkes gidebilir.
Vallahi yemin ediyorum ben o günü yani şey olarak ben bilmiyordum değiştiğini bile.
Ya mesela normalde yurt dışından gelenler, siz orada normalde sosyalist oluyorsunuz.
Heh.
Senin için demiyorum.
Evet, aynısını dedim ben.
Buraya gelince AK
Heh.
Söyledi biraz bana söyledi.
Partili oluyorsunuz.
Heh.
Niye? Parayı burada basıyorsun. 1 lira koy 17 lira.
Heh.
Böyle bir düzen var mı?
Evet, ne kadar saçma. Evet.
Değil mi? O yüzden hani şu an mesela ben şahsen şu an rahatsız oluyorum. Niye biliyor musun? Şu an ülkemiz ayaküstü sömürülüyor.
Evet, o doğru.
Arabıdır bilmem. Ya ben rahatsız oluyorum. Şahsen ben rahatsız oluyorum. Ben onun getirdiği parayı da istemiyorum.
Ya işte ben dedim ya.
Niye biliyor musun? Geliyor burada senin malını ucuz, parası değerli burada alıp götürüyor. Türk insanı ne yapıyor? Kedinin ciğere bakar gibi bakıp aşağı yukarı aşağı yukarı gidip geliyor. Şu an şu memlekette kredi kartlarını kapatsınlar, herkes açlıktan ölür. Akşam BDDK açıklasın, kredi kartlarını kapattık. Sabah herkes açlıktan ölür. Kimse ekmek bile alamaz. Ekmek bile alamaz. Bu kadar basit yani.
Oradan oraya, oradan buraya hep yüklüyorlar hep.
Ay öyle ona o bankaya bu bankaya, o bankaya bu bankaya.
Ya insanları görüyorum.
Şurada bir ayakkabı alıyorsun, direkt taksit.
Ya ayakkabıyı bırak ya, çorba içiyor insan.
Ne alsan taksit.
Taksit bilmem ne kartla ödüyor ya.
20 lirayı karttan çekiyor abicim işte.
Ha işte.
Olay bu işte. Yani ekonomi sıfır, sıfır, sıfır.
Ne kadar kötü ya.
Bu kadar basit.
Evet.
Ben kendi cebime bakarım. Bana gelene bakarım. Zaten dolaylı dolaysız bu memlekette 100 lira kazanan bir insan 30 lirasını devlete ödüyor. Kafadan. 70 lira cebinde kaldı mı? Kaldı. 10 lirayı da tekrar, yani 70 liradan tekrar alışveriş yaptığın zaman tekrar vergi ödüyorsun. Dolaylı dolaylı %40 oldu mu? 100 liranın 40 lirasını devlete veriyorsun. Yol yaptık, hastane, pastane. Ya yapacaksın tabii. Yapacaksın.
Boşu boşuna seçilmedik ya.
Oraya niye geliyorsun? Ben Küçükçekmece'de oturuyorum.
Bir de yapsa bari, yapsa bari başkalarına yaptırıyor.
Bak havalimanına gidiyorum. Arabayla gidip gelmek 150 lira masraf var. Kendi arabamla gidiyorum. Yolcu alma. Taksiye bin geliyorum.
Bak sadece yoldan 48 lira para alıyor. Yoldan sadece 48 lira yakıtı, otobanı.
Almanya'da, Avrupa'da hiçbir tane otobanda EGS mi kullanıyor musun?
Ücret yoktur. Hayır yoktur.
Yok yok.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Hiç öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok yani. Bizimkiler de hepsi orada.
Yol parası yok abi.
Hiçbir tane. Kesinlikle yok. Yok yani. Abinin zaten kartını göstermiş. Burada sadece bastığımız bir karttan 10 lira bizden alıyor.
Şu an geldiğimiz noktada, yolun, havalimanının karın doyurmadığını, sıvı yağ etmediğini, et etmediğini, tavuk etmediğini anladık.
Yani şu anda kötü. Sadece diyeceğimiz odur.
İş işten geçti ama anladık. Gökdelenlerin bir şey anlam ifade etmediğini anladık ama tabii şu an AK Parti'nin gitmesi demek yarın bunlar gitti, biz hemen uçacağız, ekonomi bu ama anlamıyor. En az 20 yılı var. AK Parti şu an yarın seçim olsun bunlar gitsin 20 yıl. 20 yıl zaten bu düzen, çünkü bütün kadro bunlarda. Bütün kadro bunlarda. Hepsinin değişmesi lazım.
Ama gene yani Avrupa gene yardım edecek.
Bu da 20 yılı bulur.
Bak bir değişsin burada bir şey.
Abi
Avrupa yardım etmeye başlayacak bak Türkiye'ye.
Avrupa şimdi yardım nasıl edecek Avrupa bize yardım? O şart değil. Diyor ki mülteciye ver.
Yok. İşte onları işte birden değişecek her şey.
Ya mülteciden bana ne?
Bak görürsün.
Ya ama mülteciye para verdi.
Değişecek. Bunlar gitsin bir değişecek her şey. Ben öyle diyorum.
Çok zor abi. Aynı 20 yılı var bu işin. Bunlar yettikten sonra bu iş 20 yıl değişmez. Bak şu az önce arkadaş dedi üniversite okuyor. Boşuna okuyor. Ben söylüyorum boşuna okuyorsun.
Pişmanım.
Boşuna masraf yapıyorsun.
Şu ana kadar okuduğuma, sokakta kaldığıma, gidip çalıştığıma pişmanım, yemin pişmanım. Dedi ki abi ne atama var, atama puanları olmuş 90, adam Suriyeli atıyor. Bu kadar basit bak. Atama puanı olmuş 90, adam Suriyeli atıyor. Keşke gidip getire bir kurye olaydım, tamam mı? Yemek sepetinde bir kuryelik yapaydım. Dışarıda amelelik yapaydım. Vallahi okul okumayaydım. En azından bir şeyler atardık, Türk lirası olarak değer kaybetmezdi. Yani bir şey atardık, Türk lirası olarak değer kaybetmezdi. Yazık yani, okuyan var ya vallahi yazık.
Çalışmaya başla bence.
Tam bugün mezun oldum okuldan. Bugün son finalime girdim. Bitti yani aynen.
Allah yardımcın olsun inşallah.